Şimdi bu yönde ya, hepsi kulakları bu yönde biriktirdin. Sonra böyle ters çeviriyorsun. Bu takribi onlu. Sonra böyle bir katlıyorsun. Şöyle. Sonra buradan kulaklarını, buradan da kulaklarını. Sonra bir hamleyle kendi halinde şey yapıyorsun. Bunu da streç yapıp buzdolabı poşetlerine sıra sıra koyacaksın. Çıkaracağın zaman da derin dondurucudan beklettiğin zaman çıkıyor. İlk günkü gibi tuzsuz bir şekilde. Önceden yaprakları yıkıyorsun. Öldürmeyecek şekilde bir dirilikte görüyorsun. Haşlıyorsun. Soğuyor. Soğuk suya koyuyorsun. Ben çeşme suyuna koydum. Öyle. Sonra bir daha başlıyorsun. Bir gece bekledi benim, o sıkıntı değil. Böyle yarım kilo halinde hazırladım. Bir poşet yarım kilo haşlanmış. Bir tencereyi doldurur. Muhakkak deneyin. Çok güzel oluyor. İlk günkü gibi oluyor. 2-3 kere streçlediğim zaman sıkılaşması sağlanıyor. Hava alması bu şekilde. Birikecek. Yarım kiloluk poşetlerde kaldıracağız. Bu da son bitmiş hali bu şekilde. Hiç birbirine yapışma da olmuyor. Çok kullanışlı, ilk günkü gibi taptaze bir yaprak oluyor. 2-3 kere streçlediğim zaman sıkılaşması sağlanıyor. Hava alması bu şekilde. Birikecek. Yarım kiloluk poşetlerde kaldıracağız. Bu da son bitmiş hali bu şekilde. Hiç birbirine yapışma da olmuyor. Çok kullanışlı, ilk günkü gibi taptaze bir yaprak oluyor.